Bir sinsi girdaba çektin sen beni. Sevsem olmuyor, sevmesem olmaz. Gurbet diyarına ektin sen beni. Dönsem olmuyor, dönmesem olmaz. Yüreğimi koymuşum avuçlarına, bağlanıp kalmışım saç uçlarına. Savurup attığın yamaçlarına, girsem olmuyor, girmesem olmaz. Hüzünle mi kardın sen hamurumu? Nasıl hayra yoram ben bu durumu? Sorsan gözlerimi, yaş mı kuru mu? Görsem olmuyor, görmesem olmaz. Sırtıma sarmışım aşkın yükünü. Dilime doladım hasret türkünü. Ah gönül denilen garip düşkünü. Dövsem olmuyor, dövmesem olmaz. Umutlar eskidi, bulunmaz yeni. En kutsal yeminle saklarken seni. Kaç kere sırtımdan vurdun sen beni. Sövsem olmuyor, sövmesem olmaz. İçinden çıkılmaz sürer keşmekeş. Küllenmek bilmiyor yaktığın ateş. Bilmezsin ayrılık ölümlere eş. Ölsem olmuyor, ölmesem olmaz. Ölsem olmuyor, ölmesem olmaz.